Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du feya ibadallah. أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. صدق رسول الله ve nataka Habibullah. Aziz ve muhterem müminler, yüce dinimiz İslam, toplum hayatında huzur ve sükunetin hakim olmasını amaçlar. Bunun için iyilik ve fedakarlığı, yardımlaşma ve paylaşmayı emreder. Kötülüğü, bencilliği ve cimriliği ise yasaklar.
İnsan yaratılışı gereği bir diğerinin ilgi ve sevgisine, yardım ve desteğine ihtiyaç duyar. Cenab-ı Hak dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Bir kısmı diğerini istihdam etsin diye çeşitli alanlarda kimini kimine derece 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 üstün kıldık buyurarak bu gerçeği bize haber verir. İnsana düşen sahip olduğu imkanları bencilce kullanmak değil, elindekileri kardeşleriyle paylaşmaktır. İşte insana paylaşma bilinci kazandıran, böylelikle dünya ve ahiret mutluluğuna, nihayetinde Rabbinin rızasına kavuşturan bütün ibadetlerin ortak adı infaktır. Aziz müminler, infak, kişinin Allah'ın kendisine emanet ettiği mal ve servetten, maddi ve manevi nimetlerden başkalarını da yararlandırmasıdır. Bütün canlılara iyilik yapma ve yardımda bulunma çabasıdır. Anne babaya, eş ve çocuklara, yakın ve uzak akrabaya, arkadaş ve komşulara, hasılı bütün insanlara faydalı olma gayretidir. İnfak, insanın fıtratında var olan yüce duyguları harekete geçirir. Kişinin nefsini arındırmasına, çevresiyle ilişkisini güçlendirmesine, üzüntü ve kederden kurtulup Rabbinin hoşnutluğunu kazanmasına vesile olur. Nitekim Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Mallarını gece gündüz gizli ve açık infak edenler için Rableri katında ecirler vardır. Onlar için korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur.
Allah yolunda infak edin. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Ayet-i kerimedeki kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın emriyle Yüce Rabbimiz cimrilik edip Allah yolunda infak etmekten kaçınmanın hem fert hem de toplum için tehlike oluşturacağını haber vermektedir. Değerli müminler, her alanda olduğu gibi infak konusunda da en güzel örneğimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O, ümmetini daima cömertliğe, kanaatkarlığa, paylaşmaya ve yardımlaşmaya davet etmiştir. Zekat, sadaka, fitre ve fidyelerin yanında gönüllü yardımlarla zengin ve fakirler arasında iyilik köprüleri kurmuştur. Bir defasında kestiği koyundan geriye ne kaldığını Hazreti Ayşe validemize sormuş. Sadece bir kürek kemiği kaldı ya Resulallah cevabını alınca, ey Ayşe, desene bir kürek kemiği hariç tamamı bizim oldu buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu veciz ifadesiyle verdiğimiz kadar kazandığımıza ve Allah yolunda harcamanın bereketine işaret etmiştir. Bir başka hadisinde ise müminleri şu sözleriyle iyiliğe teşvik etmektedir. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Her kim de bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Aziz Müslümanlar, Allah ve Resulüne gönülden bağlanan müminler tarih boyunca infak bilincini kuşanmış, yardımlaşmayı hayatlarının merkezine almıştır. Sahip oldukları ilmi ve iktisadi birikimlerini başkalarıyla paylaşmıştır. Cimrilik ve fedakarlıkta hep ön safta olan ecdadımız infakı kalıcı hale getirmiş, yaşadıkları her coğrafyada vakıf ve merhamet medeniyeti inşa etmiştir. Yeryüzünde hayrın ve hasenatın, iyiliğin ve güzelliğin hakim olması için çalışmak bizim köklerimizde vardır. Bugün de aziz milletimiz aynı şuur ve gayeyle iyiliğin öncüsü, insanlığın umudu, huzurun ve güvenin teminatı olmaya devam etmektedir elhamdülillah. Muhterem Müslümanlar, infak sadece maddi yardımlardan ibaret değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gönülden gelen, yüreklere dokunan, dertlere deva olan her güzel davranışı infak kapsamında değerlendirmiştir. Peygamberimize göre infak, kimi zaman namaz için atılan bir adım, kimi zaman da sevinci ve kederi, varlığı ve darlığı paylaşmaktır. Kimi zaman muhtaca, mazluma, muhacire el uzatmak, kimi zaman da yolunu şaşırana yol göstermek, insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmaktır. Bazen borçluya anlayışlı davranmak, bazen de eş ve çocuklara, ana baba ve kardeşlere, akraba ve komşulara güler yüzlü davranmak, tatlı söz söylemektir. Bazen hayvanlara iyilikle muamele etmek, bazen de yeryüzünün barış ve ıslahı için çaba sarf etmektir. Değerli Müslümanlar, maalesef tüketim ve bencilliğin öncelendiği, yardımlaşma ve paylaşmanın ötelendiği bir çağı yaşıyoruz. Sonu gelmez hırslar ve menfaat çatışmaları sebebiyle dünyamızı yakıp yıkan savaşlar yaşanıyor.
Dünyanın bir ucunda insanlar bir lokma ekmeğe ve bir damla suya muhtaçken diğer ucunda tonlarca nimet bilinçsizce israf ediliyor. Halbuki insanoğluna düşen Cenab-ı Hakk'ın kendisinden beklediği adaletli ve merhametli hayatı inşa etmektir. Bu hayatın kodlarında dine ve aklı selime aykırı şeyler yoktur. Hayır ve hasenat yapmaktan kaçınmak, yani cimrilik ve bencillik yoktur. Bu güzide hayatta iyilik, yardımlaşma, paylaşma, cömertlik ve infak vardır. Aziz müminler, mağfiret gölgesinin üzerimize düştüğü Ramazan-ı Şerif, infak, yardımlaşma ve paylaşma ayıdır. Allah rızası için karşılıksız vermenin mutluluğunu derinden hissetme, fakirlere, kimsesizlere, yetimlere ve darda kalanlara gönüllerimizi açma vaktidir. Zekatlarımızı, fitre ve sadakalarımızı ihtiyaç sahipleriyle buluşturma anıdır. O halde bu mübarek ayda bol bol infak etmeye gayret edelim. Mümine yakışır bir nezaket ve zarafetle infak adabına ve ihsan ahlakına uygun olarak incitmeden ve asla gösterişe kapılmadan yardımlarımızı yapalım. Cenab-ı Mevla'nın Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir müjdesiyle hayır ve hasenatımızın sevap ve mükafat olarak bize geri döneceğini aklımızdan çıkarmayalım. Unutmayalım ki infak etmenin hazzını ve huzurunu idrak edememiş, cimriliğe saplanmış, israf çıkmazında debelenen bir ferdin ne kendisine ne de içinde yaşadığı topluma faydalı olması, huzur ve güven telkin etmesi mümkün değildir. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu uyarısıyla bitiriyorum.
Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de infakta bulunup iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda infak edin. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashâbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyihi fekâl عazze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme anil erba'atil hulefâir râşidîn seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali ve ala bakiyyetis sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Allahümme ensur İslam vel müslimin. Allahümme azzel İslam vel müslimin. Allahümme ellif beyne kulubil müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve'd-din. Allahümme eşfi merdana ve merdal müslimin. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten âmmeh birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. عباد الله، اتقوا الله.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayet-i celilede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya iyilikte bulunmayı emreder. Her türlü kötülükten, ahlaksızlıktan ve azgınlıktan men eder. Allah size öğüt veriyor. Umulur ki düşünür de ibret alırsınız.